Hocam beş altı yaşta kendini tanıtma becerisinde ne çalışacağız?
Şimdi bu zamana kadar çocuğumuza adını, soyadını, yaşını işte söylemeyi öğrettik. Artık kendini tanıtma becerilerinde çocuğumuz ne yapabilir? Bunlara ek olarak işte e, okuduğu okuldan bahsedebilir. İşte adresini, telefon numarasını, annesinin ya da babasının telefon numarasını ezberleyebilir. Bu onun için önemli. Günlük hayatında e, çok fazla kalabalık yerlerde bulunuyoruz. Burada çocuğumuz kaybolduğu takdirde e, bir polise gidip işte adresini vererek ya da annesinin babasının telefon numarasını vererek e, çocuğumuza ulaşmamızı kolaylaştırabilir. Tabii bu, bu bilgileri çocuğumuza öğretirken aynı zamanda bunu yabancılarla paylaşmaması gerektiği konusunda e, uyarmalıyız. E, bunu sadece polis, güvenlik görevlisi gibi bu işle alakalı ona yardımcı olabilecek insanlarla paylaşabileceğini söylemeliyiz. E, bunun dışında artık kendini tanıtmada biraz daha soyut becerilerden bahsedebiliriz. Yani çocuğumuz bu bilgileri verdikten sonra şunu yapabilir. Kendi fiziksel özelliklerinden bahsedebilir. E, onun dışında e, işte nelerden hoşlandığını, nelerden hoşlanmadığını, en sevdiği rengi, işte en sevdiği yemeği, büyüyünce ne olmak istediğini, bu gibi şeylerden bahsedebilir.